Yusuf kardeş, bizi çok beklettin ya.
İyi mal için beklemeye değer. Getirdin mi parayı?
Getirdim. Fazla mesai yaptı senin için darphane. Önce malı görelim Yusuf.
Getirin malı.
Mal güzel.
İyi maldır. En kalitelisinden. Hı. Cabbar'ın malı.
Cabbar babanın malını mı çaldın sen? Eceline mi susadın? Hepimizi yakmak mı istiyorsun?
Ne o? Korktun mu? Yusuf Yusuf mu oldun? Merak etme. Cabbar şimdi sıcak yatağında uyuyor. Müsait yerinde pireler uçuşuyor.
Sen öyle zannet. Eyvah, Cabbar baba.
Ulan namussuz! Cin olmadan adam mı çarpıyorsun? Benim uyuşturucumu çalıp satan adamı yaşatır mıyım sanıyorsun? Kalbura çevirin!
Tırın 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 tırın. Nasıl olmuşum Gülübük? Yakışmış mı? Çok güzel olmuş değil mi? He?
Sinan bu ne kılık ya? Allah'ını seversen şaka gibi ha.
Ne yapayım Gülübük ya? Kuru temizlemeciye vermiştim. Ha, bir aldım böyle çekmiş yani. Ben ne yapayım yani?
Allah cezanı versin Sinan senin. Kollar dirsekte, paçalar dizde. Avara mı gibi olmuşsun?
Avara mı? Avara mı? Tenanininan, avara mı? Ya kardeş yahu! Avara mı?
Sinancığım bu kıyafeti düğünde giyemezsin. Git kendine yeni bir elbise al.
Alıyorum. Pardon Gülübük, neyle alıyorum? Öpücükle mi alıyorum? Para mı var da gidip alıyorum? Ne var ya böyle geleyim işte düğüne, ne olmuş yani ki?
Allah cezanı versin senin. İstediğin zaman her şeye para buluyorsun. Düğüne bir sürü akrabam gelecek. Böyle maymun gibi gelemezsin.
Maymun. Daha iyi ya kaygana işte. Senin bütün sülalen maymun soyundan geldiği için beni aralarına daha çabuk benimserler. Charles Darwin'in evrim teorisini gerçekleştiririz. Hep beraber evrimleşiriz. Olayı maymunlar cehennemine döndürürüz. <laughs>
Babam iyi laf çaktı anneanne.
Çaktım değil mi? <laughs>
Ya tamam sakin olun. Ben bir Şetaret ablayı arayayım da bakayım geliyor mu gelmiyor mu?
Şetaret. Kaygana, bu şetaret senin akraban mı?
Ne olacak? Evet benim akrabam.
İsme bak isme.
Aa, Sinan telefonu kesmişler.
Telefonumu kim? Nasıl keserler bizim telefonumuzu ya? Sinan Kaya'nın telefonunu kim kesermiş? Hangi cesaretle kesermiş? Ne yüzle kesermiş? Nasıl yani nasıl?
Sinan, hani annem sana para vermişti telefon faturasını yatır diye? Niye yatırmadın?
Yok yatıracaktım Gülübük. Yatıracaktım da ben yattım. Yani o beni yatırdı. Yani dedi, hakikaten bütün yıllık bir yıllık yatıracaktım ama gelmedi, gelmeyince yatıramadım. Gelmedi yani.
Kim gelmedi?
Bayırgülü.
Bayırgülü kim Sinan?
Bayırgülü. Bayırgülü var ya, bir bacaklar var Gülübük. Sütun sütun, hele o karnı, sarıs. Arabatı ya, harika bir numaralı bir arabatı yani.
At mı?
Attı. Biz de öyle biliyorduk ama yarışta eşek oldu. Hatta eşeği eşek oldu. Yani birinci gelecekti, birinci gelseydi yatıracaktım. Sonuncu geldi, yatıramadım.
Estağfurullah Sinan. Esas eşek benim ki fatura parasını ben sana verdim.
Kaygana, niye terlingini çıkardın? Bak yerler soğuk, maazallah üşürsün, çocuğun olmaz.
Seni Allah kahretsin.
Kaçın!
Defol git. Bir daha gelme bu eve, öldürürüm seni.
İyi günler hanımefendi. Ben bir takım elbise istiyorum da benim kayganamın akrabaları evlenecek de yani şimdi bunlar evlenecekler, evlendikten sonra üreyecekler, üreyip üreyip dünyayı istila edecekler, dünyayı daha kötü bir dünya haline getirecek. Ben bunları size niye anlatıyorsam bana bir takım elbise lazım işte.
Siz az önce dikine çizgili bir takım elbise alıp soyunma kabinine gitmemiş miydiniz?
Dikine. Yok ben dikine hiçbir şey almadım, ben daha yeni geldim.
Allah Allah. Buyurun bunu bir deneyin isterseniz.
Deneyeyim. Bunun dikine çizgileri yok ama kabinler nerede?
Şu tarafta.
O tarafta. Tamam sağ ol.
Ne oğlum? Sevmedim lan. İsmail gibi oldum. Pardon bayan. Ben bu takım elbiseyi hiç beğenmedim. Daha janti bir şeyin var mı?
Ama ben size bu takımı vermemiştim ki beyefendi.
Sen vermedin. Ben kendim aldım zaten. Tak.
Tırın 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 tırın. Vay be, ne yakışıklı adamım ha. Şu saçlara, şu kaşlara bak ya. Boy, poz, endam. Ulan tam artist olacak adammışım, artist. Hollywood'da olmalıymışım ben, Hollywood doğumlu olmalıymışım ya. Ayna değilmiş.
Kimsin lan sen?
Abi ben Kaya, Sinan Kaya. Memleket Kartal Kaya, geldim buraya Kaya Kaya. Ben taksiciyim abi, taksiciyim. İnsanlar çift yaratılır derlerdi de inanmazdım. Abi sen ne kadar çok bana benziyorsun ya.
Ne diyorsun lan sen? Ben sana değil, sen bana benziyorsun.
Pardon abi, bir yanlışlık oldu. Affedersin, doğru diyorsun. Ben sana benziyorum.
Gel.
Allah Allah, cins midir nedir? Bir kafa koyacaksın, aklı başına gelecek yani.
Ulan olacak şey değil ha.
Hayırdır, ne oluyor Yusuf abi?
İçeride bir adam var. Hık demiş burnumdan düşmüş. Tıpkı ben.
Çok mu benziyordu abi?
Benzemek ne kelime ulan? Yolda görsem kendim sanırım. Bir dakika.
Ne oldu abi?
Cabbar'dan kurtulmanın yolunu buldum herhalde.
Nasıl kurtulacağız abi?
Ama bu hıyar sayesinde.
İyi günler satış danışmanı Reyhan Hanım. <laughs>
Abi hakikaten sana çok benziyor ya.
Alın lan şunu arabaya.
Hemen abi. Yakışıklı abicim, bir dakika bakar mısın? Bir adres soracaktık.
Tabii kardeşim sorun. Tam adamına soruyorsunuz biliyor musunuz? Ben taksi şoförüyüm. Her yeri avucumun içi gibi bilirim. Yani sanki GPS cihazı yutmuş gibiyimdir ha. <laughs>
Eyvallah abicim. Tunalı'ya nasıl çıkarız?
Tunalı mı? Tunalı Hilmi mi? Kardeşim siz yanlış gelmişsiniz. Tunalı Hilmi Ankara'da. <laughs> Yani sen buradan çık sağa dön, çevre yoluna çıkarsın. Ondan sonra 3,5 dakika.
Söyle bakalım şimdi. Kimsin lan sen?
Abi bu kadar basit bir soru için bu kadar çok dövmenize ne gerek vardı yani? Ben direkt dövmeseniz de bu soruya yanıt verirdim. Abi benim adım Kaya, Sinan Kaya, memleket Kartal Kaya. Geldim buraya Kaya Kaya, ben taksi şoförüyüm abi.
Öt bakalım nerede taksicilik yapıyorsun?
Ben Akasya Durağı'nda taksicilik yapıyorum abi. Yani sizin sormadığınız sorulara da ben net cevaplar verebilirim. Mesela evliyim, bir çocuk babasıyım, bir oğlum var, ellerinizden öper. Adı Can, çok afacan, çok şakraban. Sonra Akrep burcundanım, yükselenim balık, uğurlu sayım 12. Ebatlarını da vereyim mi abi?
Ulan bana ne senin burcundan, uğurlu sayından, dallama.
Taksinin anahtarları, ruhsatı nerede?
Anahtar ruhsat. Size zorluk olmasın. Ceketimin yan cebinde, sol yan cebinde ruhsat da orada, anahtar da orada abi. Alabilirsiniz yani. Evet, o ruhsat, o da anahtar.
Taksi nerede?
Taksi. Taksi suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu. <laughs> Pardon abi. Taksi şeyde mağazanın önünde kaldı abi.
Şimdi ne yapacağız Yusuf abi?
Şimdi Cabbar'a bir tezgah kuracağız.
Tamam kuralım abi, ben varım yani.
Bunu güzelce paketleyin. Benmişim gibi doğru Cabbar'ın yanına götürün.
Tamam, paketleyip götürün abi, ben varım yani.
Cabbar'a diyeceksiniz ki sana ihanet eden adamın peşinden gitmeyin.
Heh, gitmeyiz deyin abi, ben varım yani.
Hı. Sonra Cabbar'ın gözünün önünde bunun kafasına sıkıp öldüreceksiniz.
Tamam, sıkıp öldürün abi, ben varım. Ne diyorsun abi sen? Ben yokum, niye sıkıyorlar bana? Yapma abi, bana kurşun iyi gelmez. Vallahi dokanıyor, vallahi çok dokanıyor bana kurşun.
Sus lan! Cabbar da ben öldüm sanacak, peşimi bırakacak.
Sen ne yapacaksın Yusuf abi?
Ben Akasya durağına gidip bunun yerine taksicilik yapacağım. Bunun ortadan kaybolması işimize gelmez. Polisle başımızı derde sokmayalım bir süre daha.
Tamam abi.
Abi kurban olayım Yusuf abi. Şimdi biz yer değiştiriyoruz ama ben Yusuf olmuyorum ki. Ben Yusuf Yusuf oluyorum abi. Vallahi abi bana bak. Kurban olayım, acı bana. Kıyma bana abi. Beni versinler ellere, seni vursunlar. Bana sevdanın yolları, sana kurşunları.
Selamünaleyküm ustalar.
Aleyküm selam da senin sesine ne oldu oğlum Sinan?
Dün gece halı sahada maçımız vardı da sesim topuğuma kaçmış. Çok bağırdım.
Allah Allah, sen halı sahada maç yapmazsın ki. Nereden çıktı bu?
Biraz kilo almışız da son zamanlarda usta. Onu verelim diye.
Bu metrelerde 3 numaralı Çelik Yürek öndeki 11 numaralı Sivas Bey'ini yakalamaya çalışıyorlar.
Kes ulan şunun sesini.
Son 100 geçildi. İç kulvarda Çelik Yürek, dış kulvarda Keskin Ağa.
Ne anlarsınız, ne zevk alırsınız at yarışından bilmem ki.
Allah Allah. Sinan sen iyi misin oğlum?
Ya ağam sen buraya gelirken kafana saksı falan mı düştü?
Niye? Ne oldu ki?
Ya Sinan abi sen çok seversin de at yarışını, o yüzden şaşkınız hepimiz.
Severim. Severim sevmesine de benim ganyan en başta yattı. Kaybettim yani bütün parayı. O yüzden biraz sinirliyim.
Allah Allah. Ya ağam sen kafayı mı yedin ya? Ya insan bütün parasını, pulunu ha böyle kanyana, sayısala, ondan sonra böyle at yarışına falan yatırır mı ya? Allah size akıl fikir versin ha.
Ulan ben nasıl bir salağın yerine geçtim böyle?
Heh,
Sinan abicim buyur, kanyanda yattın ya, sana teselli çayı yaptım. Afiyetle içersin bak, bu kıyak kimseye etmem.
Ulan böyle imamın abdest suyu gibi. Götür.
Aa, sen yani koskoca Ali Kemal'in çayına kötü çay mı diyorsun? Beğenmiyorsan git çay ocağında kendi çayını kendi yap. Çocuk.
Ne dedin sen? Cücük mü? Kime cücük diyorsun lan?
Ya ne yapıyorsun Sinan? Yaktın çocuğu ya.
Baba, Nuri babacığım, Allah'ın psikopatına bak, yaktı beni yaktı.
Sinan delirdin mi oğlum sen ya? Niye sıcak çay döktün çocuğun üstüne?
Kimse bana cücük diyemez usta.
Ay Sinan abi ne oldu sana böyle? Sen böyle biri değildin.
Bundan sonra böyle.
Allah'ım ne olur akıllı birini gönder bu durağa. Buyurun efendim, Akasya Durağı.
Nuri Baba, ay, Sinan'a söyler misin hemen eve gelsin? Can okulda kavga etmiş.
Tamam Gülbin, hemen gönderiyorum kızım.
Sağ ol Nuri Babacığım, sağ ol canım.
Sinan oğlum Gülbin hemen eve gelsin dedi.
Gülbin kim acaba?
Ya Sinan, karın arıyor, gitsene oğlum.
Evet, gitmek lazım. İyi de ev nerededir ulan? Buyur buradan yok.
Ya senin gideceğin yok. Hadi ben o taraftan geçeceğim, bırakayım seni, gel.
Eyvallah usta.
Çocuklar ya. Ne oldu oğlum bizim Sinan'a?
Ne bileyim Nuri amca.
Sinan neredesin sen? Bu çocuk ne haltlar karıştırdı, haberin var mı senin?
Ulan velet. Sen benim karımı niye üzüyorsun lan? Kim bu it? Bakkalın çırağı mı?
Sinan sen oğlunu tanımadın mı? Sen sabah sabah içki falan mı içtin? Kokla bakayım.
Oh.
İçmemiş.
Şaka yaptım. İnsan oğlunu tanımaz mı?
Sinan senin sesine ne oldu böyle?
Topuğuma kaçtı. Okulda ne yaptın anlat.
Ya ne yapsın babası? Gitmiş okulda ne kadar arkadaşı varsa hepsini dövmüş eşek.
Aferin oğlum. Eşek sudan gelene kadar dövseydin bari. Hatta kemiklerini kırsaydın.
Aa, böyle mi örnek oluyorsun çocuğa Sinan?
Anam doğru söylüyor. Bundan sonra sadece dövmekle kalmayacaksın. Bağırsaklarına deşeceksin.
Bırak onu! Eşek! Olmaz olsun senin gibi baba. Çocuğu katil mi edeceksin?
Hı?
Allah'ın cezası. Ne yüzle geliyorsun sen bu eve?
Kadın, kim bu koca karı?
Annem Sinan, tanımadın mı?
Anan mı? Ulan bunlar ana kız Sinan denen bu salağa ne ezmişler be kardeşim. Hepten ezik çıktı bu herif ya.
Ben sana bu fatura yatmadan bu eve gelinmeyecek demedim mi? Allah'ın cezası.
Koca karı, kırarım kemiklerini.
Ay Sinan. Ay. Ay.
Bundan sonra bana el kaldıracak mısın ha?
Tövbe! Sana kalkan eller kırılsın.
Yapma gözünü seveyim.
Geçin şöyle karşıma, hazır ola geçin. Bana bakın. Bundan sonra eğer bir daha bana bağırırsanız dişlerinizi söker tesbih yaparım, tamam mı?
Tövbeler olsun. Yükseltmeyin.
Gıgıkımızı çıkarmayacağız Sinan, söz.
Zırt pırt dura arayıp beni rahatsız etmeyeceksiniz.
Tövbeler olsun aramayız.
Aferin. Çabuk öğreniyorsunuz.
Gülbin, senin bu kocana ne oldu? Delirdi mi ya?
Ay anne bilmiyorum. Sanki Sinan gitti, yerine bambaşka bir adam geldi.
Allah'ın cezası.
Ne yaparım ben ya?
Abi ara Cabbar babayı, şunu paketleyip götürüp teslim edelim ya.
Tamam. Alo Cabbar baba, ben Fevzi. Kabul edersen güzel bir hediye paketimiz var baba sana. Sürpriz baba. Tamam baba, hemen getiriyoruz. Saygılar.
O hediye paketi ben mi oluyorum abi? Yani ben sürpriz yumurta mıyım? Yapmayın kurban olayım yani.
Sana malını çalan çakalı getirdik.
Vay vay vay. Dünya ne kadar küçük Yusuf Efendi. Bak yine karşılaştık.
Bizim bir suçumuz yoktur Cabbar baba. Malını Yusuf çaldı.
Öyle kaşını gözünü oynatma. Sen bana ihanet edersen adamların da sana ihanet eder. Götürün onu içeri.
Ya arkadaşlar anlamıyorsunuz. Ben Yusuf değilim. Ama ben şu an Yusuf Yusuf'um. Benim adım Sinan Kaya. Sinan Kaya. Ben Akasya durağında taksi şoförüyüm ya.
Öyle mi? Ben de Cüneyt Arkın'ım.
Vallahi mi?
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Hiç boşuna nefesini yorma Yusuf. İşkencede can vereceksin.
Ya arkadaşlar niye anlamıyorsunuz? Ben Yusuf değilim. Ben Sinan Kaya'yım. Sinan Kaya nereye istersen oraya daya yani.
Fazla konuşma, kapat çeneni.
Ulan adamın telefonunu arakladım, haberi yok ha. Kaçtı Nuri Baba'nın telefonu. Kaçtı ya. Kaçtı.
Ya bu Sinan'ın bir günde huyu suyu değişti.
Evet. Evet haklısın. O gırgır, şamatacı, hergele, üçkağıtçı adam gitti. Yerine her an bela çıkarmaya hazır, katil suratlı bir adam geldi ya.
Bugün kaynanasını balkondan aşağı sarkıtmış.
Normal olabilir bu, her şeyi yapabilir. Ben sırf o memelesiz suratını görmemek için geldim burada oturuyorum. Hayda. Efendim, alo.
Nuri Baba, Nuri Baba benim Sinan, Sinan.
Sinan, sen lütfedip duraktan şu çardağa kadar gelmeye üşeniyorsun da cep telefonuyla mı arıyorsun beni? Çok paran var herhalde ha?
Ya baba bir dur da bir dinle Allah aşkına ya. O duraktaki ben değilim baba.
Nasıl durakta değilsin? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Ben şimdi geldim çardağa duraktan. Oturmuş gazete okuyordun. Ne zaman dışarı çıktın ki?
Ya Nuri Baba o ben değilim, o başka biri. O Yusuf bana çok benzeyen biri. Yani bir ben vardır benden dışta Nuri Baba.
Sinan, şaka yapıyorsan hiç güzel bir şaka değil. Allah aşkına yap.
Ya Nuri Baba şaka filan değil. Bak Allah aşkına şimdi kalkın gidin duraktan içeri bir bakın. O bana benzeyen adam orada gazete okuyor. Burada telefonu ben ediyorum baba. Git bir bak ne olur ya.
Ne oluyor Nuri Baba?
İş biraz karışık. Sen benimle gelsene.
Baktınız mı baba? Ha, şimdi bak orada gazete mi okuyor ne yapıyor orada? Gördün mü baba, telefonla konuşmuyor.
Hayır.
Telefonla konuşan benim Nuri Baba. O Yusuf diye bir başka adam.
Tamam oğlum tamam, polisi arayacağız da. Sen önce bir anlat bakayım şunu bana.
Nuri Baba, ben şu anda Cabbar Baba denilen bir babanın deposundayım.
Doğru karakola hadi.
Sen benim malımı nasıl çalıp satarsın nankör?
Ya Cabbar abi sen ne yapıyorsun ya? Sen koskoca bilim adamı Edis Thomas'ın Thomas Edison'un bulduğu elektriği nasıl bana veriyorsun abi ya? Abi ben Yusuf değilim abi, ben Sinan'ım.
Konuşma Yusuf, konuşma.
Ya abi niye inanmıyorsun bana? Ben vallahi Sinan'ım abi. Benim adım Sinan Kaya. Ben Akasya Durağı'nda taksi şoförüyüm abi. Abi benim burcum akrep. Yükselenim balık.
Oğlum, voltajı fazla mı verdik acaba?
Uğurlu sayım 12. Ebatlarını da vereyim mi abi?
Beyni sulandı herhalde.
Teslim ol, kaldır elleri. Kaldır.
Kaldır. Alın bunları. Alın bunları. Abuk subuk konuşmaya başladı.
Yok abi, bana elektrik vermene hiç gerek yok Cabbar abi. Çünkü ben senden yeteri kadar olumlu ve pozitif elektrik alabiliyorum Cabbar abi.
Yürü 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 yürü.
Ya vallahi bana verdiğin stunting elektrikle İstanbul'un ben bir yıllık elektrik ihtiyacını karşılarım abi.
Konuşma Yusuf. Yusuf!
Ya Yusuf tabii. Ben sana dedim değil mi Cabbar abi?
Hapishanede görüşeceğiz seninle.
Ben Yusuf değilim dedim. Verdin elektriği yanlış adama. Verdin elektriği.
Sinan, oğlum iyi misin evladım?
Akü gibiyim baba, akü gibiyim vallahi.
Nasılsın Sinan Cankuş?
Vallahi iyiyim Arif'im, tarifim güzel kardeşim. Ya baba yani ne zaman benim başım böyle belaya girse yani siz bana hep yardım ediyorsunuz. Ben her seferinde bunu söylüyorum ama sizin gibi arkadaşlarım varken ne mutlu bana yani.
Ben de her zaman söylüyorum oğlum. Biz büyük bir aileyiz diyorum.
Değil mi baba?
Bu nedir be Sinan, böyle mi şey olur?